Selam canlarım, hoş geldiniz. Günün konusu seni düşünüyor mu? Aklında mısın bu kişinin? Deste seçmeli yapmayı düşündüm bu açılımı. Birinci destem pembe kuvars veya birinci deste. İkinci destem de aura kuvars ya da ikinci deste diyebilirsiniz. Ben destelerimi oluşturuyorum. Siz de kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyet edin. Ona bu soruyu sorun kendi içinizden. Ya atıyorum X kişisi. Sen de beni düşünüyor musun? Senin aklında mıyım? Bu soruyu siz de sorun. Yani benim yaptığım açılımlarda bunu da yapabilirsiniz içinizden, aklınızdan, zihninizden, kalbinizden. Peki ben destelerimi oluşturuyorum. Ondan sonra da başlıyoruz. Hızlı bir şekilde oluşturayım ben destelerimi. Bakalım bu kişilerin aklında mısınız? Sizi düşünüyorlar mı? Yoksa tamamen farklı kişilerle ya da farklı şeylerle mi meşguller? Bunu bir görelim. Bunu nereye alalım? Şuraya alalım. Niyeyse gelesi geldi ya. Çok mu geldi? Yok, tam geldi. Sırası bozulmasın. <clears throat> Şimdi ne alalım buraya? Sembolon alalım. Sırası şu şekilde. Tamam.
<clears throat> Destelerimizi oluşturdum canlarım. Siz şöyle eğer seçmediyseniz bir kere daha bakın destelerimize. <clears throat> Bir su içtim ve geldim. Birinci destemiz pembe kuvarstı. Şöyle göstereyim. Çok masamız pembiş pembiş olduğu için çok belli olmuyor olabilir. Pembe kuvarsımız. Diğer destemizde aura kuvarsımız. Bir ya da iki olarak da seçebilirsiniz. Taşlara göre de seçebilirsiniz. Ben ikinci desteği şöyle köşeye çekiyorum. İlk desteden başlıyorum. İlk destemizin bize mesajları neler olacak bakalım. Bu kişi de sizi düşünüyor mu? Aklında mısınız dediğimiz zaman. Güzel. Aslar geldi. Ya bir tek düşünmekle ve aklında olmakla kalmıyorsunuz işin açığı. Ay Tanrıçası kartıyla birlikte aslında bunu karşılıklı olarak hissediyorsunuz. Yani evet siz de onu düşünüyorsunuz. Evet siz de onu hissediyorsunuz ve bu karşılıklı bir şey. Belki o da bunu biliyor ve anlıyor. Yani evet o da beni düşünüyor, o da beni özlüyor ya da evet bugün o da beni düşündü ya evet durduk yere aklıma düştü bu kadın ya da erkek. Kesinlikle biliyorum ki o da beni düşünüyor düşüncesi ve hissiyatı bu kişide de var canlarım. Diğer taraftan da biraz daha sabırlı davranmaya çalışıyorum diyor. Çünkü ona adımlar atmadan önce gerçekten net bir bizim için hayırlı olacak bir karara vermeden önce, bir karara varmadan önce, aha bir de konuşabilsem, daha başındayken böyleysem videonun ilerleyen zamanlarında nasıl olacağız bilmiyorum. <laughs> Yemin ederim sadece su içiyorum. Şöyle <laughs> göstereyim. Peki. Şimdi dediğim gibi burada önce bir karara varmam gerekiyor diyor. Bu kararın da çok net, çok kendinden emin bir karar olması gerektiğini biliyor. Karar alıp bir eylemde, bir adımda bulunmam gerekiyor. Bir yola çıkmam gerekiyor. Bu direkt size gelmek de olabilir. Her zaman söylüyorum. Yani işte arada uzaklıklar, mesafeler olanlar varsa sizin yanınıza kaçıp gelmesiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Yani kaçıp gelmesi derken sizi görmek için, sizinle yüz yüze konuşmak, yüz yüze bir araya gelebilmek adına aslına bakarsın. Yani kaçmak derken o noktada bir kaçmaktan söz ediyoruz.
Dediğim gibi arada uzaklıklar, mesafeler varsa net bir karar alıp ben senin karşına o şekilde çıkmak istiyorum. Uzaklık, mesafe yine olmak zorunda değil ama eğer yüz yüze geleceksek, bir şeyleri yüz yüze konuşacaksak şimdi ben buna hazır değilim. Yani bu sabır kartı da buradan geliyor aslında. Nasıl söyleyeyim? Ben şu an böyle bir şeye hazır değilim. Sadece biraz korkularım var. Kendimden emin değilim. Belki biraz özgüvenimin düşük olduğu bir noktadayım. Belki maddi problemler, sorunlar var. Öncelikle onu halletmeye çalışıyorum. Ya da bunlarla bağlantılı maddi konularla, iş konularıyla ilgili bir karar da verecek olabilir. Yani bu sizin yanınıza taşınmak, sizin şehrinize taşınmak olabilir, bir arada yaşamak olabilir. Ciddi bir karar alabilmek için daha önce başka kararların alınması gerekiyor olabilir. Yani uzaktan uzağa daha ne kadar olabilir ki? O yüzden de burada böyle kararlar alma ihtimali var bu kişinin açıkçası. Çözümler bulmak istiyor aranızdaki meselelerle ilgili. Ya bu çözümler de çok gerçekten net ve büyük çözümler, net ve büyük kararlar olacakmış gibi duruyor. Somutta da bir adımı var. Yani aslında şöyle aklında, tamamen aklındasınız diyebiliriz. Ya çünkü şu andaki hayatından, bulunduğu noktadan, bu ayrılıktan hiç memnun değil. Yani evet ben hayatımda bir şeyler yaşıyorum, bazı sorumluluklarımı yerine getiriyorum, bir şeyler yapıyorum, işte çalışıyorum, yiyorum, içiyorum, oturuyorum, birilerine destek oluyorum, maddi, manevi. İşte hayatımda insanlar var, arkadaşlar, eş, dost, çevre vesaire şu bu. Ama ben mutlu değilim. Yani ben hayatta bulunduğum noktadan mutlu değilim. Bunun için de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hem belki de iş anlamında, kariyer anlamında bulunduğu noktadan hiç memnun değil, hiç mutlu değil. Hem de sizinle ilgili olan durumdan. Yani ben sana karşı, kadın erkek fark etmiyor. Ben sana karşı zaafım olmasına rağmen her anlamda, siz anlayın. Her anlamda sana karşı bir zaafım olmasına rağmen belki de senden kaçtım. Yani belki de sen benim dikkatimi dağıtacaktın bu dönem içerisinde. Belki de şu anda bile benim dikkatimi dağıtıyorsun. Yani bu bir ayrılık sebebi olarak da veriyor olabilir. Ya da şu anda evet o kadar çok seni düşünüyorum ki dikkatimi dağıtıyorsun. Yani şu anda hayatımda odaklanmam gereken farklı meseleler var. Farklı işte güzel sonuçlar almaya çalışıyorum bu meselelerden. Bir savaş, bir mücadele veriyorum. Bulunduğum noktadaki o memnuniyetsizliğimi giderebilmek adına aslına bakarsanız. Bununla ilgili işte bir yol haritası çizmeye çalışıyorum. Yani ben savrulup gitmek istemiyorum. Artık nereye ilerliyorsam o yönü net bir şekilde bilmem gerekiyor. Nereye doğru işte bir hareket, hamle yapacaksam ben kendimi sağlama almak istiyorum. Yani geçmişte yaptığım gibi aramızdaki var olan ilişkide veya hayatımın genelinde böyle önüme geldiği gibi, kafama estiği gibi ya da o an öyle düşündüğüm için ya da o an öyle istediğim için bir şeyler yapmıyorum ben artık. Ben gerçekten nasıl söyleyeyim?
Ben gerçekten artık yani hayatta ne isteyip ne istemediğime karar verme aşamasında olduğum bir noktadayım. Bir dönemeçteyim aslında. O yüzden de şu anda benim o kadar çok zihnimi, aklımı, kalbimi meşgul ediyorsun ki ben odaklanamıyorum buraya. Belki de dediğim gibi sizinle bir iletişim yoksa, bir soğukluk varsa ya da iletişim bir anda kesildiyse sebep de bu olabilir aynı zamanda. Burada bundan da bahsediyor. Ama ben çözümler bulmaya çalışıyorum. Hem ikimize dair hem hayatıma dair ya da hayatıma dair ikimizle bağlantılı meselelerden. Atıyorum ailesine bağımlılığı vardır. Maddi olarak bunu sağlayıp bir uzaklaşma, ayrılma yaşamak istiyordur. Ya da dediğim gibi sizinle ciddi adımlar atmak istiyorsa ya da böyle bir şeyler varsa aranızda olabilecekse eğer, tabii ben burada direkt ciddiyet söyleyemem ama eğer böyle bir şey düşüncesi varsa da bununla bağlantılı belki adımlar, çabalar gösteriyor olabilir. İşte hayatını bırakması, değiştirmesi, dönüştürmesi gereken bir şeyler olabilir. Memnuniyetsiz açıkçası. Hiç memnun değil hayatıyla ilgili ama burada haklı da. Yani böyle şey değil. Hani durduk yere bir eli yağda bir eli balda da bu da böyle işte şey yapıyor, işte hayatından memnun değilim diyor değil. Bu kişi gerçekten mutlu değil bulunduğu noktadan. Bu ne olabilir? Yaşadığı şehir olabilir, şu anda bulunduğu duygu durumu olabilir. Gerçekten aklında, fikrinde, kalbinde siz varken tamamen yalnız başına kalması olabilir. Yani memnun olmadığı o kadar çok şey var ki hayatıyla ilgili. Ya benim toparlanmam, o gücü elime almam, bir şeylerle savaşmam, mücadele etmem gerekiyor ki ben bir kendimi göreyim. Ben gerçekte neyim, kimim, ne istiyorum? Ya bu biraz bir şey de aslında farkındalık da diyebiliriz bu kişiyle ilgili. Biraz böyle artık canına tak ettiği bir noktada, tak ettiği bir dönemde olabilir. Yani yeter. Artık her şey benim istediğim gibi olacak hayatımda. Benim istemediğim hiçbir şey olmayacak ya da her şey benim istediğim gibi ilerleyecek ve ben de bunun için gerekli bütün çabayı harcayacağım noktasına gelmiş. İyi güzel, biraz bu destedeki arkadaşlara şunu söyleyebiliriz. Aklınızdaki kişinin basiretsizliği bir tık böyle gitmeye başlamış. Güzel. Dediğim gibi büyük kararlar, büyük eylemler, büyük adımlarla gelme isteği ve düşüncesi var zihninde. Yani düşünüyor mu, aklında mısın dediğimiz zaman aklındasınız ve bu şöyle bir şey var. Aklındasınız ve düşünceleri de bu yönde, bu şekilde. Güzel, yani az büyük kartları bulduk, az kartları bulduk. Bunlar çok iyi geldi bize. Ve bu birli bir zamanda da olabilir. Başka pek bir net zaman alamadım ama birli bir zamanda olabilir bu as kartlarıyla birlikte. Bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde ya da ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i artık neyse birli günlerinde. Böyle bir adımlarla karşılaşabiliriz ve gerçek çözümlerle gelmek istiyor. Gerçek çözümler, gerçek bir hedef belirlemek, gerçekten hayatında bir yön belirlemek ve o yöne doğru gitmek istiyor. Artık böyle savrularak yaşamak istemiyor. Güzel. Yani aslında şunu da söyleyebiliriz. Mesaj kartları alacağım. Bir yere gitmeyin. Pembe deste, birinci deste. Aslında şöyle de söyleyebiliriz. Biraz olgunlaşmış da.
Hem ruhen hem zihnen, yani ne derseniz adına biraz böyle bir tık olgunluk, olgunlaşma enerjileri de hissettim ben bu kişide. Yani bilmiyorum kaç yaşındadır <laughs> aklınızdaki kişiler ama sanki daha yeni yeni böyle büyüyorlarmış gibi açıkçası. Zihnen. <laughs> Peki bu kişilerle ilgili 3 tane mesaj kartı alacağım. Siz yine her zamanki gibi 1, 2, 3 olarak seçmekte özgürsünüz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve de bu da üçüncü kartımız oldu. Mesajlarına bakalım. Birinci kartımızın mesajı: sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız diyor. Güzel bir ruhsal bağlantı olabileceğini söylüyor ve olabilir de aslına bakarsanız. Çünkü bu mesaj kartlarında gelen ay tanrıçasıyla böyle bir karşılıklı hissiyat vardı ya. O da beni düşünüyor sanki. Acaba o da beni mi düşünüyor? Yani emin değilim. Sanki ben onu hissediyorum gibi bir düşünce ya da hissiyat olabilir. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Zaten ben bu destedeki aklınızdaki kişilerden bir tık umutluyum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ve maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Evet, özellikle bundan ben de bahsetmiştim dediğim gibi. Böyle bir şeyle de uğraşıyor olabilir. İlla maddi bir sıkıntısı olmak zorunda değil. Bu bir iş değiştirme, yer değiştirme, yön değiştirme, sektör değiştirme vesaire gibi bir şey de olabilir bazıları için. Evet, bu destemiz bu şekildeydi canlarım. Aklındasınız ve bu şekilde. Peki. İkinci desteğe geçelim. Aura Quartz destemizden bize ne gibi mesajlar gelecek? <clears throat> Oo. Bu da neydi? Yine 8-8. Aa, çok hoş çıktı burası da gerçekten. Peki bu kişi sizi düşünüyor mu? Aklında mısınız? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor vesaire diye baktığımız zaman ikinci desteği Aura Quartz destesini seçen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Aklındasınız ve her an eylemde, adımda bulunma enerjisi var. Yani şöyle göstereyim ben size. İşte bu. Aslında burada para şövalyesi tek böyle, nasıl söyleyeyim, atının hareketsiz olduğu şövalyedir. Ama o da biraz risk almak istemediği için, sağlam adımlar atmak istediği için, emin olmak istediği için. O yüzden aslında şu var, yani şu andaki ne düşünüyor sizle ilgili diye baktığımız zaman zaten düşünüyor da ne düşünüyor sizinle ilgili dediğimiz zaman şu var canlarım.
Ya ben zaten bir duygusal bir eylemde, bir belki de teklifte, duygusal bir açılmada, duygusal bir iletişimde bulunmak istiyorum zaten. Bu bir itiraf da olabilir bazılarınız için ama yani ben bunu alelacele bir şey olarak yapmak istemiyorum. Ermiş kartı ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Yani ben kendimi biraz geri çektim. Bunu nasıl yapabileceğimi düşünüyorum ya da bunu ne yönde yapabileceğimi düşünüyorum. Böyle zınk diye bir şey yaptığım zaman belki de geri tepebilir. Belki de şu an doğru zaman olmayabilir. Ben doğru zamanı kolluyorum. Doğru zamanı bekliyorum. Çünkü bu insan benim gerçekten değer verdiğim, sizin için söylüyor. Bu insan benim gerçekten değer verdiğim bir insan. Bir anda belki de yanlış bir şey yapıp onu tamamen kaybedebileceğim, yani kaybetme korkum var açıkçası. Yani beni yanlış anlamasından korkuyorum. Bunu duygularla değil de belki tutkularla yaptığımı düşünecek olabilir. Ya da ne bileyim tamamen değişmeyeceğimi düşünecek olabilir. Aslında şöyle, sizin gözünüzdeki onun konumu onun için çok önemli. Yani o benim için ne düşünecek? O benim hakkımda ne düşünecek? O benim işte benimle ilgili nasıl bir tavrı olacak? Nasıl bir davranış şekli olacak bana? Kabul mü edecek, red mi edecek ya da ben onu tamamen kaybedecek miyim yoksa kazanabilecek miyim? Çünkü bu şey yani hani ilerlemek istediğim, ciddi düşündüğüm, ciddi düşünebildiğim, evlenmek istediğim ya da evlenebileceğim kadın ya da erkek düşüncesi var sizinle ilgili. Yani belki de bu noktada adımlar atmak istiyor. Bazıları için bunu söyleyebiliriz ama illa evlilik olmak zorunda değil. Şu olabilir. İlişkiyi ya da aranızdaki bağlantıyı netleştirmek olabilir. Bu her zaman söylediğim bir şey biliyorsunuz. Herkes öyle hop barıştık, konuştuk, evleniyoruz noktasına gelmek zorunda değil. Gelmemek daha doğru zaten. O ayrı bir mesele ama burada benim demek istediğim şey hani bu ne idüğü belirsiz ilişkiler. İşte ilişkide miyiz, flörtte miyiz, arkadaş mıyız, biz neyiz, işte nereye ilerliyoruz, kaç senedir bir ton şey oldu, adam seni seviyorum demedi <laughs> ya da kadın. Ya da işte bir ton şey yaşadık ama ilişkimiz yok ya da biz neyiz diye sorduğumda bir cevap alamıyorum ya da bu konudan bu sorudan kaçıyor diyorsanız artık belki de bu konuda netleşme ve bu konuda bir eylem yapma isteği var. Çok yoğun bir şekilde bunu düşünüyor diyebiliriz çünkü ilk kartlarda ve özellikle de enerjilerinde geldi. Çok güzel. Devam ettiğimiz zaman da yine bir 8-8 görüyoruz. Canım ikiz alevimin doğum günü 8-8. <laughs> Diğer taraftan şu var. Ben çaba harcamak istiyorum. Yani belki de onun bana da yön vermesini bekliyorum. Yani şöyle bir eylemde, adımda bulunup bakalım bana karşı tavrı nedir? Bana karşı düşüncesi nedir? Yani bu direkt bir eylem olmayabilir. Belki de sizden bağımsız bir şeyler üzerinde çalışıyor. Belki güçlenmeye çalışıyor. Belki maddi anlamda bir sorun ya da problem yaşıyordu. Bunu halletmeye çalışıyor. Ve diğer taraftan dışarıya karşı da hem güçlü hem de yıkılmaz, yenilmez görünmeye çalışıyor. Yani sert bir kabuğu var dışarıya karşı. Bunu sadece size açmış olabilir.
Yani sadece belki de sizin gücünüz yetmiş olabilir. Onun o duvarlarını yıkabilme durumu. Sadece size özel olabilir. Sadece size özel anlatıyor. Sadece sizinle paylaşıyor olabilir bir şeyleri. Yani ben bir tık bunu da özlediğini hissediyorum aslına bakarsanız. Yani şu andaki durumum aslında ne düşündüğümü, ne hissettiğimi, ne istediğimi hiç kimseyle paylaşamıyorum, hiç kimseye anlatamıyorum ya da bunu bilerek yapmıyorum. Yani herkese kendimi açamıyorum dediği bir enerjisi durumu olabilir. Ve biraz böyle düşüncelerini, isteklerini, zihninden geçenleri de anlatmak, aktarmak istiyor. Belki de bunu sadece sizle yapabiliyor. Dedim ya, size karşı güveni, size karşı işte o hissiyatı bambaşka bir şey. Burada yine bir ruh bağlantısı olabileceğini düşünüyorum ben. Olmak zorunda değil ama olabilir. Yani o en iyi o beni anlar. O en iyi o beni sezer. Gözüme bakar, ciğerimi görür. Yani o hesap, anlatabiliyor muyum? O yüzden benim onunla konuşmam lazım. Çok çok içe döndüm. Çok içe kapandım bu dönemde. Ama bu bana iyi geldi. Bu beni güçlendirdi. Bu beni belki de işte atacağım adımlar noktasında beni kararlı bir hale getirdi. Belki de bu sessizlik, bu yorgunluk, bu belki aramızdaki işte ayrılık ya da bir süreç artık neyse. Bu benim bir şeyler konusunda değişime gitmemi sağladı. Duygularımı, düşüncelerimi gösterme, anlatma konusunda. Belki de aşkı, sevgiyi sadece tutku olarak görüyordu. Yani tutkularını yaşadığı noktada bunu sevgi olarak nitelendiriyordu belki de ama duygusal bir değişim ve dönüşüm yaşadım ben diyor onun sayesinde. Yani anlatabiliyor muyum? Siz anladınız artık oraları. Ben çok karıştırmayayım ama dediğim gibi burada yani o benim gözüme bakar, ciğerimi görür. Beni çok iyi hisseder. Çok çok. Ve burada biraz şey de hissettim ben. Bu karşılıklı yani ben çok iyi biliyorum ki benim aslında şeyim korkum şu değil o kadar diyor. Nasıl söyleyeyim? Yani beni sevmiyor korkum yok. Beni seviyor ama mantığıyla düşünürse, o da benim gibi mantık çalıştırırsa ya da ne bileyim hayatına benim gibi farklı bir yön vermek isterse, o da değiştiyse bu süreç içerisinde ya beni istemezse, yani beni sevmesine rağmen beni istemezse, beni kabul etmezse, beni reddetmezse ya da benim eski durumumla, eski kişiliğimle beni yargılarsa korkusu. Ya ben yine bugün bu kişilerin <laughs> gerçekten değişmiş olduğuna inanmak istiyorum, biliyor musunuz? Yani <laughs> bu deste beni böyle içim titredi. <laughs> Sinirim bozuldu. Ay diyeceksiniz şimdi, ay yine ne çok güldüm bilmem ne yaptın. Of neyse gülmeyeyim, tamam tıkadınız buraya. Hissettim onu ben. Peki gülmüyorum. Dediğim gibi burada bu olabilir ancak ama diğer taraftan Hem dediğim gibi ciddiyet düşüncesi, aranızdaki ilişkinin, durumun ne olduğu belirsizse, bir adı konmadıysa ya da duygular açıklanmadığı, konuşulmadıysa bununla ilgili bir açılma da görünüyor aslına bakarsanız. İki destede de çok farklı şeyler görmedim. Buraya geçeceğim ve buradan sonra da mesaj kartları alacağım aklınızdaki kişiden. Ama ben iki destede de çok böyle çok çok farklı yönler görmedim açıkçası. İkisinde de değişimler, dönüşümler var. İkisinde de böyle bir duygularını anlatamama durumu var ya da anlatma isteği var. Yani böyle bir patladım patlayacağım noktası var iki destede de, iki destedeki aklınızdaki kişilerde de. Hatta ruh bağlantısına kadar çok örtüşüyor. Belki de deste seç yapmamıza bile gerek yoktu ama yaptık artık. Önemli değil. Diğer taraftan da ben içimdeki hazineyi saklamak istemiyorum. Ya da o benim kıymetlim, o benim hazinem. Yani o hazine dediği şey de sevgisi, hissettikleri, duyguları. Yani ben bunları anlatmak istiyorum. Bunlar sadece düşünerek işte kafamda böyle evirip çevirerek olmuyor. Çünkü ilk kartlarında enerjisinde geldi eylem canlarım. Burada da üst üste eylemleri verdi. Ben düşündüm, taşındım ve artık bir şeyler yapmaya karar verdim. 8'li bir vade olabilir. 8 gün, 8 hafta, 8 ay içerisinde olabilir. 8. ay olabilir. 8-8 olabilir. İşte 8, 18, 28 olabilir. Ya da 4'ler çok çıktı. 4 de olabilir. 4 ya da 8 zaten birbirinin şeyidir. Bu kart da 8 yerine geçer. O yüzden dediğim gibi burada zaten çok bu deste daha bir eylemsel. Yani sanki şöyle bir açık kapı görsen oradan fethedecekler Viyana'yı. Peki dediğim gibi bunu ben artık içimde tutmak istemiyorum. Artık bırakmak, anlatmak, göstermek istiyorum. Çünkü ben eski ben değilim. Yani ben eskiden belki de evet bunu yapardım. Şimdiki gibi, şu andaki gibi bunu yapardım ve bu beni rahatlatırdı. Ama ben artık bundan rahatlamıyorum. Bundan memnun değilim. Yani bu nedir? İşte içime atmak, kimseye göstermemek, kimseyle paylaşmamak, derdimi, sorunumu, mutluluğumu, mutsuzluğumu kendi içimde yaşamak. Yani ben hep bunu yapıyordum. Ama artık ben tek kişi değilim. Ben iki kişiyim. Kendi içimde de, ruhumda da. Ben artık iki kişiyim. O yüzden ben bunu tek başıma yapamıyorum. Bunu seninle paylaşmam gerekiyor. Güzel. Diğer taraftan zaten zeytin dalı kartımız en baştan beri görünüyor. Çok da tatlış bir karttır. Barışmak istiyorum diyor. Aramızdaki meseleleri artık neyse bunları çözmek istiyorum. Orta yolu bulmak istiyorum. Sevgimi yansıtmak, anlatmak, göstermek istiyorum. Ve biz birbirimize yazılmışız diyor. Kaderimdesin sen. Yani ben senin, sen benim kaderimdesin. Bu kadersel bir şey. Biz yine bir araya geleceğiz. Ben bunu çok hissediyorum dediği bir noktada. Ay çok güzel çıktı ya. Yani burada sizden başka çok farklı şeyler çıkmadı açıkçası. Diğer destede biraz öyle farklı konulardan bahsetmişti ama burada direkt sizi verdi zihninde. Çok güzel bir eylemle verdi. Şimdi bu kişiden mesaj kartları alacağız canlarım. Bir yere kaçmayın. Şuraya bir toplayayım. Şöyle. 3 tane mesaj kartı alacağım bu kişiden.
Ya da kişilerden. Siz de 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz ya da üçünü de dinleyebilirsiniz canlarım. Bu birinci kartımız, birinci mesajımız olacak. Bu ikinci kartımız, ikinci mesajımız olacak. Bu da üçüncüsü. Birden başlayalım. Birinci kartımızın mesajı: ailemle ve çevremle sorunlarım var. Olabilir bazıları için. Pek açılımımızda böyle bir şey çıkmadı. Dediğim gibi daha çok size dair bir açılımda. İkincisi de seni aldatmadım, aldatmıyorum. Yani ben sadece sana aidim demek istiyor. Güzel. Üçüncü kartımız da aramak istiyorum ama korkularım var. Yani daha böyle bir şey, daha bir sağlam almalıyım. Dedim ya, yani biraz şey gibi, bir sinyal mi dersiniz, bir yeşil ışık mı dersiniz, bir aralık kapı açıklığı mı dersiniz, artık ne deniyorsa ona. <laughs> Şimdi bulamadım gerçekten. <laughs> Bir aralık, bir açıklık bulsa hani oradan sızacak, yürüyecekmiş gibi bir hali durumu var. Belki de hani korku olarak bunu veriyor olabilir. Yani aramak istiyorum ama senden de şöyle bir yeşil ışık, bir sinyal görsem hani ararım gibi. <laughs> Canlarım, bu deste de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.